Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. İkizler ve yükselen ikizler için Ocak ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerini hep birlikte bakacağız. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Ee, kahve falı baktırmak isteyenler Instagram'dan Falım Astroloji sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname baktırmak isteyenler de Damla Nur Hanım'a Damlanur alt tire Medium hem Instagram hem de TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yolculuklar var. Ocak ayında İkizler Burcu bazı e, iş konusu veya e, şehirler arası sebeplerden dolayı, bu sebeplerin genelde maddi kaynaklı ve iş konularıyla alakalı olacak yolculuklar gözüküyor. Nazarınız biraz bol olacak. Bu dönemde nazara çabuk geleceksiniz. Yıldızınız düşük olacak. O yüzden kendinizi koruma altına alsanız iyi olabilir. İkili ilişkiler anlamında karşınızdaki kişiye içinizdeki hissettiklerinizi anlatıp sizin onu e, anladığınızı, onun da sizi anlamasını beklediğinizi söyleyeceksiniz ki bu konuda da karşılığını alacaksınız. O da size e, iyi anlamda dönüşler yapacak gözüküyor. Bekar olan ikizler için hayatına girecek yeni bir kişi, yeni bir aşk konusu gündeme gelecek. Bu ilişki kısa süreli olabilir. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Evli olan ikizler burcu içinse bu dönem gelecek kaygıları gündemde olacak, yatırımlar ve eşler arasında bu yatırımlara karar verme ile ilgili ortak kararlar alma süreci olacaklar arkadaşlar. Ay içerisinde ay çıkmış, yani e, evinizin e, bereketi, bolluğu bu dönem fazla olacak. O yüzden belki de kazancınızı dışarı söylememeniz, e, maddi anlamdaki gelirinizden kimseye bahsetmemenizde fayda var. İsminin içerisinde A harfi olan bir kişiyle konuşup yurt dışı ile bağlantılı anlamda bir kısmet alışınız var. Bu kısmetinizle birlikte giden e, bir geçmişte kaybettiğiniz bir mal varlığını da yerine koymanız veya kazancınızı yerine koymanız durumu var. Kutu içerisinde gelecek olan bir hediyeniz uzun yoldan gözüküyor. Onun dışında da geçmişte size sıkıntı veren bir kişiyle bir konuşma, bir yüzleşme var. Bu bir nevi aile bağlarıyla yeniden bir araya gelip tartışmalı bir ortamın olması anlamına geliyor ki iki vade içerisinde bu konudan, yani iki e, sebepten dolayı bir araya geleceksiniz ve bunların birisi maddi olacak, birisi manevi olacak. E, o yüzden de biraz yıpranacağınız bir süreçten geçebilirsiniz. Özellikle aile ilişkileri, akrabalık ilişkileri açısından. Büyük bir balığın kısmetin hanenize girmesi var ama nereden ve nasıl geleceği konusunda e, Bir şey diyemeyeceğim. Belki şans oyunundan da bir e, dahi gelebilir. O yüzden tam olarak yeri belli olmayan bir maddi girişiniz olacak. Korkularınız, kabuslarınız var bu dönemde. Özellikle e, geçmişle ilgili yüzleşmeleriniz, bir nevi e, tekrardan aynı kabusları yeniden yaşama korkunuzla yüzleşeceksiniz. Bunu yaparken de etrafınızdaki insanlardan bir nevi kendinizi saklarken bulabilirsiniz ama destek alabileceğiniz kişiler, en yakınınızda iki tane kişiler var, iki kişi var. Bunlardan destek alabilirsiniz. O yüzden e, güven konusunu sına, sınanırken biraz kendinize e, opsiyon tanımanız, biraz hoşgörülü davranmanızda fayda var. Bu dönemde belki de en gaddar olduğunuz kişi, en çok yargıladığınız kişi kendiniz olabilirsiniz. O yüzden e, kendinize insanlara güvenme konusunda biraz pay bırakın derim. Yakın çevrenizdeki bir kişinin hamilelik haberiyle sevineceksiniz. Bu haberle birlikte e, biraz alışveriş kaygısı içerisine düşünebilirsiniz. E, düşürebilirsiniz kendinizi. Çok fazla açılmayın. Maddi anlamda e, önünü alamayacağınız e, ya da hesaplayamadığınız bir alışverişe girmeyin derim. Çünkü bu dönem herkesin malumu olan bir ekonomik krizdeyiz. Bazı şeyleri yorga, ayağımızı yorganımıza göre uzatmamızda fayda var. Çünkü önümüzdeki dönemi maddi anlamda rahat geçirebilmek istiyorsak bazı harcamalardan, e, zaruri ihtiyaçlardan bahsetmiyorum arkadaşlar ama bazen hani birilerinin hediyesi almak veya gönlünü almak için yapılan harcamalardan biraz kısmak anlamında bahsediyorum bu konuda. Çünkü İkizler Burcu'nun özellikle yükseleni ikizler olanlar etrafındaki insanları mutlu etmekten çok keyif alırlar. Bunu yaparken de kendi bütçelerini pek fazla düşünmezler. O yüzden burada belki de en büyük uyarı o. Kendi bütçenizi düşünerek hareket etmenizde fayda var. Bir nevi evet arkası gelen bir kısmetiniz olacak. Kısmet anlamında iki bin yirmi ikinin genelinde çok şanslı olacaksınız. Fakat bunu da düzenli ve dikkatli harcamanızda fayda var. Belki de ikizlerin bu dönem bu şekilde kazancının olmasının da geçmişteki bu düzensiz harcamalarından aldığı dersleri hayatına uygulayarak yeni bir e, uygulamaya geçmesinden kaynaklı olabilir.
Düğüm olmuş bir işinizin çözülmesi noktasında çok aktif bir rol oynayacaksınız. Belki iş yerinizde tam kaybettik dedikleri şeyi geride tekrardan alma durumunuz var. Bu da sizin başarınızın taçlandırılması anlamına geliyor. Geçmişte ayrılık yaşadığınız bir ilişkinizin tekrar hayatınıza girme çabası olacak. Bu kişi yani evli veya bekar fark etmiyor bu arada. Çünkü bu kişi aslında niyeti çok da iyi değil. Sizin e, hayatınızı tekrardan girip allak bullak edip tekrardan çıkacak. Yani kısa süreli olacak. O yüzden burada dikkatli olmanızda fayda var. E, düzen, siz düzen kurdukça düzen kurmakla ilgili sınav vereceksiniz bu dönem. E, tekrardan düzeninizi bozup günü birlik yaşamaya başladığınızda sıkıntılar tekrardan sizi bulacak demektir. Bu da sınavı geçemediğiniz anlamına gelir arkadaşlar. Dikkatli olmanız gereken belki de bu dönem en çok sınav vereceğiniz konu da bu olabilir. Hanenize gelecek olan bir eşya girişi var. Bu eşyayı daha öncesinden e, almış veya şöyle bir şey uzun zamandır almak istediğiniz bir şeye kavuşmak gibi düşünebilirsiniz. O yüzden sizi biraz ferahlatacak. Yakın çevrenizdeki e, görüştüğünüz insanlardan bir darbe yiyebilirsiniz. Yani arkanızdan kazılan kuyuların gün yüzüne çıkması, e, sizin arkanızdan edilen lafların e, ortalığa çıkması anlamına geliyor. Evet, yine nazarla kapatacağımız biz on beş gün var arkadaşlar. Ee, bu dönem nazara gelme konusunda çok şanslısınız diyeceğim de şans bunun neresinde diyeceksiniz, onu da biliyorum. O yüzden dikkatli olup nazar konusunda tedbirinizi alabildiğiniz kadar alın. Belki de Damla Nur Hanım'ın <laughs> hazırladığı o kolyelerden herkese birer tane vermek en iyisi olabilirdi ama öyle bir şansım yok. Evet. Şimdi hayatınızda sizin için önemli bir rol oynayan bir kadın, aile içinde yer alan bir kadın, e, bu dönem onun bir sıkıntısına yardım etmek durumunda kalıp e, belki de bağlarınızı daha çok güçlendireceğiniz bir süreç. Kardeş olur, abla olur, anne olur. E, bu dönemde onunla ilgileneceğiniz bir süreçte olacaksınız. Hane içerisinde bazı kişilerin özellikle kardeşler arasındaki e, kıskançlığa şahit olabilirsiniz. Bu durumda e, hani yapabileceğimiz bir şey yok, evet, ama e, insanları olduğu gibi kabullenme konusunda biraz daha e, uyumlu davranabileceğiniz bir süreçtesiniz. Giden bir paranın Geçmişte maddi kayıplar verdiğiniz ya da paranızın gittiği bir durumdan geri dönüşünüz var. Bunu yakın çevrenizde birisine borç verme ya da akrabalık bağları içerisinde borç verdiğiniz bir kişiden geri dönmesi anlamına geliyor. Sağlığınız konusunda bu dönem nefes alışverişlerde ciğerlerinizle ilgili problem yaşayabilirsiniz. Diyeceksiniz ki pandemideyiz. Bu dönemde arkadaşlar hafif de olsa bu hastalığa maruz kalabilirsiniz. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Hanenizin içerisi ay şeklinde temizlenmiş, şanslı bir döneme giriyorsunuz. Ev ve aile konusunda iki tane müjdeli haber alacaksınız. Bir tane de eşya girişiniz olacak. Sevineceğiniz haberler arkası arkasına gelirken sizin bu dönemde tek bir dileğiniz var. Maddi anlamdaki bir para girişi. O da, o da e, ocağın onu civarında gerçekleşecek gözüküyor. Büyük de bir kısmet halinde olacak arkadaşlar. Evet, ikizler ve yükselen ikizler için ocağın ilk on beş gününde neler yaşayabileceğine hep birlikte baktık arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.